Dostlar merhaba. Yine gündemin en sıcak başlıklarıyla, haberli yorumlarımla karşınızdayım. Bugün yayına bir son dakika haberiyle başlayacağım. Ama bu haberi bakın iki ayrı yerden ele alacağım. Önce iktidarın görmenizi istediği yerden konuya bakacağız. Ardından ise özellikle görmenizi istemediği yere geleceğim. Yani saklanan gerçeğe gireceğim. Son dakika haberi şu, bakın. Ünlülere yönelik uyuşturucu operasyonunda yeni dalga. Son dakika. Aleyna Tilki, Danla Bilic ve İrem Sak gözaltına alındı. Öte yandan yurt dışında oldukları tespit edilen Şeyma Subaşı, Şevval Şahin ve Mert Vidinli hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Uyuşturucu operasyonları iktidar medyasının deyimiyle bakın bütün hızıyla devam ediyor. Bu kapsamda dün de Ela Rümeysa Cebeci tutuklanmıştı. Gerekçe ne? Uyuşturucu madde kullanımını kolaylaştırma. Saçından alınan örnekle yapılan analizde uyuşturucu tespit edilmişti. Ancak Cebeci bu iddiaların tamamını ısrarla yalanladı. Bunu da buradan belirteyim. Dün adliyeye ifade vermeye geldiğinde ilginç bir olay yaşandı. Tutuklanmadan önceki görüntüler özellikle dikkat çekiciydi. Mahkemeye gelirken giydiği kıyafetle savcıya ifade vermeye gittiği kıyafet birbirinden tamamen farklıydı. Cebeci adliyeye girdikten sonra tuvalette üstünü değiştiriyor ve öyle savcıya ifade vermeye gidiyor. Şimdi gelin o görüntülere bir bakalım. Nasılmış bir izleyelim, arkasından konuşalım. Şimdi adliyeye giriyor. Üstünde yeşil bir bluz var altında. Ve şimdi çıktı. Tuvaletten çıktı. Üstünü değiştirdi. Kahverengi bir gömlek, biraz daha dekolte bir kıyafet giydi. Ve şimdi de bakın savcıya ifade vermeye gidiyor. İlginç. Yürüyüşünde de gerçekten kendinden emin bir tavır var. Kararlı adımlarla savcıya ifade vermeye gidiyor.
Açık söyleyeyim, bu elbise değiştirme meselesine benim aklım almaz. Savcıya ifade vermeye giderken neden kıyafet değiştirilir ki? Neden daha dekolte bir elbise tercih edilir? Bunun mantığını bakın ben çözemem. Ama belki siz çözersiniz, yorumlara mutlaka yazın, oradan haberleşelim. Cebeci tutuklandıktan sonra telefonuna da el konuldu. Telefonunda uyuşturucu madde temini ve madde kullanımını teşvik edici içerikler bulunduğu iddia edildi. Bu mesajlar üzerinden yaklaşık 100'e yakın ismin mercek altına alındığı söyleniyor. İşte bakın buraya kadar anlattıklarım iktidarın size göstermekten memnun olduğu kısım. Ben aynen aktardım. Şimdi gelelim asıl meseleye. Yani iktidarın göstermek istemediği o gerçeğe. Bakın o gerçek şu. Türkiye'ye her gün tonlarca uyuşturucu giriyor. Bunun bir kısmı iç piyasaya dağıtılıyor. Büyük bir kısmı ise Türkiye üzerinden başka limanlara doğru yola çıkıyor. Arada ne oluyor? Göstermelik operasyonlar yapılıyor. Göstermelik miktarlar yakalanıyor. Kameralar hemen çağrılıyor. Manşetler atılıyor. Ama, evet ama var burada. Bu trafiğin patronlarına hiçbir zaman dokunulmuyor. Uyuşturucu baronlarına, asıl parayı kazananlara, bu hattı yönetenlere kimse ilişmiyor. Özellikle Mersin Limanı gibi kritik noktalar konusunda derin bir sessizlik var. Çünkü bütün film fırıldak o limanda dönüyor. Peki neden sizce? Uyuşturucu geliyor, gemi ortaya çıkıyor ve hatta yakalanıyor. Ama hangi patrona, hangi adrese gittiği hiçbir zaman ortaya çıkarılamıyor. Peki neden sizce? Baronlar tarafından dolarlar ilgililere düzenli bir şekilde ödendiği için olabilir mi? Karşılığında siyasi koruma sağlandığı için olabilir mi? Bu soruları sormak bile bazılarına fazla geliyor. Gerçek bu kadar çıplakken iktidar ne yapıyor dersiniz? İktidar şunu yapıyor. Şöhretli isimlere operasyon yapıyor. Kameralara oynuyor. Tribünlere oynuyor. Topluma bakın, mücadele ediyoruz uyuşturucuyla mesajını veriyor. Ama asıl ağ, asıl trafik, asıl para yerli yerinde duruyor. Yani yapılan şey net. Göz boyamak, gerçeği örtmek. Sistemi sorgulatmamak.
Dostlar biliyorsunuz 17-25 yolsuzluk ve rüşvet haftasındayız. Ama şunu hatırlatmakta fayda var. Bu haftayı aslında icat eden kişi Devlet Bahçeli'ydi. Sadece ortaya çıkan suçları dile getirmekle kalmamıştı o günler. Erdoğan'a bir de lakap takmıştı. 17-25 Erdoğan. Yetmemiş, bununla da kalmamıştı. Makam odasına 17.25'i gösteren bir de saat koymuştu. Herkes görsün diye. Herkes hatırlasın diye. Daha da ileriye gitmişti. Ver Bilal'i, al Hilal'i demişti. Çünkü operasyonların merkezinde, bütün o kirli işlerin merkezinde babasıyla birlikte Bilal Erdoğan da vardı. Yolsuzlukları anlatırken hortumları kanalizasyon borularına bağladılar ifadesini bile kullanmıştı Bahçeli. Bahçeli o dönem 17-25 dosyaları üzerinden bakın en sert siyasi dili kuran isimlerden biriydi. Bugün onlardan hiçbirisini dillendirmiyor. 17-25 yokmuş gibi davranıyor. Yolsuzluk, rüşvet, hesap verme meselesi gündeminde değil. Ama şu detayı bakın unutmayalım. Bahçeli 17-25 kozunu hiçbir zaman tam anlamıyla unutmadı. Makam odasındaki o meşhur 17-25 saatli pozu ilk kez bakın 2016'da vermişti. Sonra saat ortadan birdenbire kayboldu. Derken 2024'te aynı saat, aynı poz, aynı mesaj yeniden ortaya çıkıverdi. Şimdi soru şu. Bu saat bir hatıra mıydı yoksa gerektiğinde masaya sürülecek bir siyasi kart mıydı? Peki şartlar değişirse, ittifak sarsılırsa ya da iktidar içi dengeler bozulursa o 17-25 saatini bir kere daha görür müyüz dersiniz? Yorumlara alta yazın. Yorumlarda bu konuyu konuşalım. Peki 17-25 yolsuzluk ve rüşvet haftası deyince bakın ilginizi çekecek çok kısa videolar hazırladım size. Önce çok kısa o tarihi konuşmayı, yani sıfırlama konuşmasını bir hatırlayalım. Haydi.
Şimdi diyorum ki senin elinde ne var ne yok. Sen bunları diyorum çıkar.
Tamam hocam. Hallediyoruz bugün inşallah.
Yani şey yapmanızda fayda var. Tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız
Tamamen sıfırlandı mı?
Ne yapalım bunları baba?
Tamam.
Nereye koyalım?
Ya belirlediğim yerler oralara şey yapmıştım ben de.
Evet. Beyaz'da da var.
Tamam.
Hayır. Ha babacığım.
Sümeyye yanında mısın?
Yanımda. Söyleyeyim mi?
Yok, bir ses karıştı da onun için diyorum.
Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o?
Ya tamam sen hadi şey yap.
10 milyon avro alabiliriz demişler herhalde.
Neyse bu kadar şeyleri konuşma şeydi.
Tamamen yani sıfırlan derken nasıl diyeyim?
Ya şey konuşma, açık konuşma diyorum sana.
Konuşmayayım mı?
Konuşma. Tamam.
Tamam hocam.
Oğlum dinlemiyorsunuz.
Evet, babası sus konuşma dinleniyoruz dese bile Bilal her şeyi takır takır anlatıyordu. Şimdi ise Reza Zarrab'ın AKP iktidarını nasıl rüşvete bağladığını, paraların nasıl ulaştırıldığına dair bir tape var. Reza'nın iki adamı konuşuyor. Biliyorsunuz Reza Zarrab AKP iktidarındaki bütün bürokrasiyi ta Cumhurbaşbakan'a kadar, Erdoğan'a kadar keştu yukarı diye notlarında o geçiyor. Hepsini maaşa bağlamıştı. Rüşvetleri dağıtıyordu. Nakit nakit gönderiyordu ve bütün bunları da zaten Amerika'daki mahkemede itiraf etmişti. Artı polis operasyonlarında bunlar belgelenmişti. Videoları çekilmişti. O kadar mükemmel bir operasyon. Dört dörtlük belgelerle bir operasyon yapılmıştı. Şimdi rüşvet, şimdi o tapeye bir dikkat edin. Şimdi izleyeceğiz onu. Paraların hacmine dikkat edin. Haydi bakın o tapede neler konuşuyor Reza'nın adamları, bir dinleyelim.
Reza ile konuştum.
Tamam.
Sadece bu rakam siz biliyor musunuz ne kadar götüreceğim?
2 dolar, 2 euro, 1,5 TL.
200 euro 1,5 TL.
Yok yok yok. 2 milyon dolar, 2 milyon euro, 1,5 milyon TL. Yani götüreceğin rakam çok.
O, abi bunu bana diyor baş ayakkabı kutusunda diyor götür. Olur mu böyle bir şey?
Ayakkabı kutusunda olur mu ya? 2 milyon dolar.
Abi çanta götürmem lazım.
Abi valizden gitmen lazım.
Bana
Valizden.
evet yani valizle, yani valizsiz olamaz.
Olmaz tabii ki.
O zaman bir kere de bir konuşun biraz.
Ayakkabı kutusu 500 bin dolar alır abi. O ne demek biliyor musun?
<laughs>
4 4 4 dolarına kullansan 8 tane ayakkabı kutusu lazım sana.
Olmaz evet abi, valizle gitmem lazım.
Tabii ki. Bir de şey yani tek başına taşıyamam da sen bunu.
Evet, birini de almam lazım yanımda. Ne yapayım?
Birini de yanına alman lazım, evet.
Nasıl? Bir valiz yetmez diyor. Birkaç valiz gerekir diyor nakit paraları, dolarları taşımaya diyor. Ve bir kişi de sen onu götüremezsin. Yanına bir başka kişiyi daha al diyor. Reza'nın adamları işte AKP'nin bakanlarına, bürokratlarına, en başbakanına kadar paralar böyle nakit nakit götürülmüştü. Ve şimdi sırada çok gırgır ve çok <laughs> ilginç bir video var. Tabi 17-25 haftası deyince 17-25 reklamlarını da bir izlememiz gerekiyor. Bakın bu haftada neler indirimli satışa girmiş, onu bir reklamlarımızı bir izleyelim. Siz bence bu haftadaki bu şeyleri, ürünleri kaçırmayın derim.
Dim'de bu hafta. 17-25 Aralık Yolsuzluk ve Hırsızlık Haftası'na özel ürünler Dim'de. 17-25 ayakkabı kutusu 17 lira 25 kuruş. 17-25 duvar saati 172 lira 50 kuruş. Paraları sıfırlama robotu 1725 lira. Hırsız maskesi 17 lira 25 kuruş. 17-25 bakanlar tablosu 172 lira 50 kuruş. Ve 17-25 Erdoğan diye konuşabilen peluş Devlet Bahçeli oyuncağı 172 lira 50 kuruş.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen 17-25 Erdoğan.
Evet, fiyatlar bence gayet uygun. Bakın Batı'da Black Friday indirimleri var ama Türkiye'de de 17-25 özel indirimleri var. Bence bu haftada bu ürünleri kaçırmayın derim. Dostlar şimdi bir başka flash gündeme, haberli yoruma gelelim. Bilal Erdoğan mı, Hakan Fidan mı? Türkiye'nin geleceğinde hangisi söz sahibi olacak? Tartışmanın merkezinde işte iki isim var. Biri soyadını güç olarak taşıyan bir isim, diğeri ise devletin en karanlık odalarından gelen bir başka isim. Bir tarafta Bilal Erdoğan, diğer tarafta ise Hakan Fidan. Bu kişisel bir rekabet değil aslında. Bu Türkiye'nin nasıl yöneteceğine dair iki farklı senaryonun çatışması. Şimdi baştan söyleyeyim. Bugün açıktan bir kavga yok. Kavga masa altından yürütülüyor. Ama şunu unutmamak lazım. Açık kavgalar hep gizli hazırlıklardan sonra başlıyor. Erdoğan'ın tercihi ise bu tartışmada net. Erdoğan kendisinden sonra oğlu Bilal Erdoğan'ı istiyor. Çünkü Erdoğan başka kimseye güvenmiyor. Ne partiye, ne bürokrasiye, ne de devlete. Güvendiği tek şey kan bağı. Her ne kadar 17-25 hırsızlık ve yolsuzluk operasyonunda paraları sıfırlayamadıysa da Bilal'e güveniyor. Kendisini satmayacağını düşünüyor. Bu bir tercih değil. Bu bir zorunluluk ve bir korku. Ve bu korku Erdoğan'ı hanedan refleksine itiyor. Şimdi Bilal Erdoğan, Hakan Fidan rekabetini mercek altına alalım. Önce Bilal Erdoğan hattına bir bakalım. Bilal Erdoğan'ın gücü bir makamdan gelmiyor. Onun gücü 3 ayak üstünde duruyor. Birinci ayak aile.
Erdoğan hayattayken en güçlü teminat bu. Babaya en yakın sivil figür. Bu klasik bir hanedan refleksi. İkinci ayağa gelelim. Sermaye ve vakıf ağı. Türgev, Ensar, okullar, yurtlar, gençlik eğitim, kadro yetiştirme. İşte bu da onun için önemli bir güç. Üçüncü ayak ise ideolojik süreklilik konusu. Dava, nesil, medeniyet dili. Bilal'in siyasal İslamcı tabanı diri tutma kapasitesi var. Böyle olunca da Bilal rejimin ideolojik ve maddi devamlılığını temsil etmiş oluyor. Şimdi diğer hatta gelelim. Yani Hakan Fidan hattına. Burada bir yanılgı var. Hakan Fidan güçlü olduğu için değil, devletle iç içe olduğu için anılıyor. Hakan Fidan'ın dayandığı şey aile değil. Devlet ve MİT kökeni. Güvenlik bürokrasisiyle olan organik bağı. Askeri ve istihbarat ağları ve kadroları. Ama Hakan Fidan'ın karnesi başarılarla değil, krizlerle, çöküşlerle ve cevapsız sorularla dolu. Hakan Fidan MİT tarihinin en başarısız ve en tartışmalı döneminin başındaki isim. Onun döneminde MİT'in daire başkanları PKK tarafından kaçırıldı. Üstelik bu kaçırılanların içerisinde PKK'dan sorumlu daire başkanı da vardı. Bir istihbarat teşkilatı en kritik kadrolarını koruyamıyorsa ne devlet aklı kalır geride ne de güvenlik. Ortada sadece rezil bir başarısızlık vardır. Gelelim yıl döneminde olduğumuz 17-25 Aralık'a. Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluk ve rüşvet operasyonuydu. İktidarın bütün pislikleri bu operasyonda ortaya döküldü. Hem de belge belge. Sonra da hırsızlar polisleri, yargı mensuplarını hapse attı. Şimdi Hakan Fidan bağlamında konuya bir bakalım. Şimdi şu soruyu soralım. İktidarın MİT'inin bu operasyon hazırlığından haberi yok muydu? Hakan Fidan ayakta mı uyuyordu? Bu iktidar açısından büyük bir başarısızlıktır, bir fiyaskodur. Yoksa Hakan Fidan biliyordu da Erdoğan'a haber mi etmemişti? Neyse, bir tarafta aileye dayanan babanın gölgesinde duran bir hat var ve diğer tarafta ise başarısızlıklarla, karanlık dosyalarla, hesabı verilmemiş krizlerle dolu bir güvenlikçi profil. Ve asıl soru, Türkiye Erdoğan'dan sonra bu iki seçeneğe mahkum mu olacak? Çünkü bu ülke hanedanlıkla yönetilmez. Yönetilmemeli. Ama çökmüş bir istihbarat aklıyla da ayakta kalamaz.
Erdoğan sonrası asıl kavga Bilal Erdoğan'la Hakan Fidan arasında değil. Asıl kavga bu düzenin devam edip etmeyeceği üzerinde olacak. Ve eğer bu kavgada halk yoksa, ki yok, sonuç herkes için daha karanlık olacak. Peki ama Erdoğan bütün bunları görmüyor mu? Yani oğlunun karşısındaki alternatifin Hakan Fidan olduğunu görmüyor mu, bilmiyor mu? Peki Hakan Fidan biliyor mu kendisi için en büyük engelin Erdoğan olduğunu? Elbette biliyorlar ve ikisi de farkındalar. Kontrollü hamleler yapıyorlar. Hatırlar mısınız? Fidan ABD'de yaptığı bir açıklama vardı. Yerli milli denen Kaan uçağının motorların ABD'den alınamadığını söylemişti. Yerli milli balona iğneyi sokmuş, patlatmıştı. Yine Bilal Erdoğan'ın TUGVA Vakfı'na karşı da bir hamle yapmıştı Hakan Fidan. TUGVA'ya ait bir araçta silahlar ortaya çıkmıştı. Bu da Fidan'ın bir başka hamlesiydi Bilal'e ve Erdoğan ailesine. Erdoğan da karşı hamlelerini yavaş yavaş yapıyor. Telaşı yok. Fidan'ın konuşmalarını bir kere canlı verdirmiyor. Etrafındaki gazetecileri teker teker temizliyor. Ama bunlar şimdilik dediğim gibi masa altında yapılan hamleler. Ama işin en sıkıntılı tarafı ikisi de birbirlerinin pisliklerini biliyor olması. Tabii onlar açısından sıkıntı. Ve bu pisliklerin birçoğunu birlikte yapmış olmaları. Bu işin sonunun ne olacağını bekleyip hep birlikte göreceğiz. Heyecanlı günler hepimizi bekliyor. Şimdi sırada bir başka sıcak haber, haberli yorum var. Hala kimliği belirlenememiş bir İHA var ortalıkta. Ankara'nın burnunun dibine kadar gelmiş ve Çankırı semalarında düşürülmüş bir İHA bu. Daha doğrusu İHA olduğu söyleniyor. Belki de SİHA, silahlı hava aracı da olabilir. Ama resmi beyan İHA olduğu konusunda. Ve Milli Savunma Bakanlığı nihayet bugün açıklama yaptı. En uygun yerde vuruldu dedi. Ama yapılan açıklama kimseyi tatmin etmedi. Bakın baştan olayı anlatayım. Kısaca özetleyeyim. Karadeniz tarafından geldiği söylenen bir insansız hava aracı var. Türkiye hava sahasına giriyor. İddiaya göre radarda zor görülüyor. Ama Ankara semalarına kadar ilerliyor. Ve F-16'lar birden havalanıyor. Şimdi durup soralım.
Yıllardır en güçlü hava savunma sistemleri bizde denilen bir ülkede bir İHA nasıl oluyor da başkente kadar gelebiliyor? Bu bir. Bu bir teknik başarı mı? Yoksa teknik bir zaaf mı? Bakanlık diyor ki radarda görünmedi. Elektrooptik sistemlerle takip edildi. Peki o zaman soralım. Radar görmeyen bir cismi Ankara'ya kadar beklemek hangi güvenlik aklının ürünü acaba? Neden sınırda değil de İç Anadolu'da düşürülüyor? Neden Ankara'ya kadar bu kadar yakınken düşürülüyor? Sonra deniliyor ki meskun mahalden uzak noktada, en uygun noktada etkisiz hale getirildi. Peki gerçekten öyle mi acaba? O bölge stratejik tesislere ne kadar yakın? Savunma sanayi tesislerine mesafesi ne kadar? Bunlar neden açıklanmıyor? Gelelim buradaki en kritik noktaya. Bu İHA kimin? Hangi ülkenin? Hangi yapının? Hangi amacın? Cevap yok. Parçalandı deniyor. Menşei belirlenemedi diyor. Ama başkente kadar gelen bir cismin kimliğinin belirlenemesi ne anlama geliyor? Bu bir istihbarat zafiyeti değil mi? Yoksa kamuoyundan saklanan bir bilgi mi var ortada? Bir de meselenin sivil havacılık boyutu da var. Ankara Esenboğa'da inişler durduruluyor. Uçaklar Konya'ya yönlendiriliyor. Acil bir durum var. Yolcular mağdur. Ama kamuoyuna net bir açıklama yapılmıyor. Şeffaflık yok. Ayrıntılı hiçbir açıklama yok. Her şey birkaç cümlelik resmi metinlerle geçiştiriliyor. Şimdi bütün bunları alt alta bakın bir koyalım. Başkente kadar gelen bir İHA, belirsiz bir kimlik, muğlak açıklamalar, sorun yok denen bir süreç. Sorayım, gerçekten sorun yok mu? Sorun yoksa var da ama konuşulması mı istenmiyor? Kamuoyu bakın masal değil, gerçekleri duymak ister. Bu olay sadece bir İHA meselesi değil dostlar. Bu olay yönetim aklı meselesi, şeffaflık meselesi. Her şeyden önce hesap verme meselesi. Bakın bu sorular sorulmadan bu dosya kapanmaz. Şimdi bir başka habere geçelim. Haberin bakın içeriğinde yargı, rüşvet ve dolandırıcılık var. Yani aslında günlük sıradan olaylardan biri.
Adliyede artık rüşvet fısıltıyla falan konuşulmuyor. Artık tarifesi var. Kim hangi dosya için ne kadar ödeyecek piyasa bunu belirliyor. Ve işte bu düzenin net fotoğrafı. Bakın habere. Bir tutuklu tahliye umuduyla 8 milyon dolar veriyor. Evet, yanlış duymadınız. 8 milyon dolar. Savcılık dilekçesinde yazıyor bu. Bir iş insanı karşımıza çıkıyor. Serbest kalacaksın diyorlar buna. Dosya bizde diyorlar. Merak etme diyorlar. Savcıyla hakimle konuşuldu diyorlar. Başlangıç fiyatı 10 milyon dolar oluyor. Pazarlık başlıyor. Rakam düşürülüyor. 8 milyonda ise el sıkışılıyor. Ve para ödeniyor. Peki sonra ne oluyor? Tahliye yok. Serbestlik yok. Tabi adalet de yok. Ama para da ortada yok. Üstelik para elden ele de geçmemiş. Hesaptan hesaba transfer ediliyor. Her şey banka kayıtlarıyla da sabit. Bu dosya belgeli bir rezalet. Şimdi durup soralım. Bir ülkede tahliye için milyon dolarlar ödeniyorsa orada hukuk var mıdır yoksa bir adalet borsası mı vardır? 6 kez itirafçı oluyor bu şahıs ama çıkamıyor. 8 milyon dolar veriyor, yine çıkamıyor. Demek ki mesele suç değil. Demek ki mesele adalet falan değil. Mesele bakın çok basit. Doğru kişiye ödendi mi bu parayı? İşte Türkiye'nin geldiği nokta tam olarak burası. Demek o ki doğru kişiye o parayı verememiş bu garibim. Adliyede dilekçe değil tarife konuşuluyor artık. Mahkeme salonunda hukuk değil fiyat belirleniyor. Ve en vahim tarafı şu oluyor. Bu parayı verebilen var ama veremeyen milyonlar da var. Onlar için tek bir seçenek var. O da hapiste ömür doldurmak. Bu yaşanan bakın bir istisna değil. Bu yaşanan bir çürümenin açık itirafı. Ve bir de iktidar çıkıp bu ülkede adalet var diyor ya. Bari dalga geçmeyin milletle yahu. Evet, yayının sonuna geldik dostlar. Biliyorsunuz bu yayınları yapmak bana ait ama sizler de destek verirseniz gerek Patreon'dan gerek süper teşekkürden gerek likelayarak destek verirseniz memnun olurum. Bugünlük bu kadar, dediğim gibi tekrar görüşmek üzere.